Merhaba arkadaşlar, yirmi beş tane soru çözeceğiz. Dikkatle dinleyin, umarım faydalanırsınız. Videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Başlayalım. Uygulamadan çözüyorum yine bizim uygulamamızdan. Uygulamanın linkini videonun açıklama kısmına bıraktım. Rastgele yirmi beş soru kısmına bastık. Verilen araçların görev hali durumunda birbirleriyle karşılaşmalarında geçiş üstünlüğüyle kavşaklarda ilk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? İtfaiye araçları, organ ve doku nakil araçları, afet acil durum hallerinde afet acil durum hizmetlerinde görevli bulunan araçlar, sanık veya suçlular takip eden, genel güvenlik ve asayiş için olay yerine giden zabıta araçları. Çok basit, uzun olduğuna bakmayın sorunun. Cips kuralı. Cips kuralı neydi? Can kurtaran. Burada can kurtaran var mı? Ambulans yok. Fakat organ nakil araçları ambulans sınıfına giriyor. Dolayısıyla iki en başta. Sonra can kurtaran gitti. İ harfi neydi? İtfaiye araçları. Var mı? Var şıklarda. O zaman iki, bir. Sonra nedir? P polis. Polis sınıfına giren bir araç var. O da zabıta araçları. O da var. O zaman dört. En sonunda üç arkadaşlar. S de sivil savunma araçlarıydı. Zaten burada da sivil savunma araçları, acil afet araçları var. Cevap nedir? C seçeneği oldu. Sürücüye ait belgeler tam olsa bile aşağıdaki hallerin hangisinden dolayı sürücü araç kullanmaktan men edilir? Azami hız sınırını aşmışsa, taşıma sınırının üstünde yolcu almışsa, taşıma sınırının üstünde yük yüklemişse, uyuşturucu madde alarak araç kullanıyorsa. Tabii ki cevabımız D seçeneği. Çok basit bu soruda. Park edilmiş araçta aşağıdakilerden hangisinin yapılmasına gerek yoktur? El frenin çekilmesine, motorun durdurulmasına, park lambasının yakılmasına, yol eğimli ise uygun vitese takılmasına. Cevabımız tabii ki C seçeneği. Park yaptıysak freni çekiyoruz, motor durduruyoruz. Eğimli ise uygun vitese, yani eğimli ise aşağı doğru arabanın önü geri vitesine takıyoruz. Belediyeler yapım ve bakımından sorumlu oldukları karayollarında trafiği düzenleme amacıyla yukarıdakilerden hangilerini temin ve tesis etmekle görevlidir? Yer işaretlemeleri, trafik işaret levhaları, ışıklı ve sesli trafik işaretleri. Cevap nedir? bir, iki, üç. Hepsi. Arkadaşlar belediyeler nerede yapım bakımından sorumlu bunların? Şehir içindeki trafikte, şehir içinde. Karayollarında olursa Karayolları Genel Müdürlüğü sorumludur bu işlemleri yapmakla.
Yetişkinlere uygulanan kalp masaj uygulama bölgesi ve bası derinliği hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bası derinliğini bilirseniz soruyu yaparsınız. Tabii ki yetişkinlerde cevabımız C seçeneği. Göğüs kemiğinin ortası yani beş santim. Yetişkin ve çocuklarda beş, bebeklerde dört santim. Devam ediyorum. Şekildeki trafik işareti hangisini bildirir? Öndeki taşlı geçmenin yasak olduğunu, hız sınırlaması sonunu, geçme yasağı sonunu, park yasağını. Cevabımız C seçeneği, öndeki taşlı geçme yasağının sona erdiğini bildiriyor bu levhamız. Rastgele seçtim arkadaşlar. Rastgele moddan oluşturdum. yirmi beş tane soru. Sistem bize rastgele yapay zeka ile oluşturuyor deneme sınavı. Bakalım. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yatay işaretlemenin anlamı nedir? Dur, yol ver, ayrılma şeridi, tırmanma şeridi. Cevap nedir? Yol verdir arkadaşlar. Bu biraz levha uzun gibi görünüyor ama yolun üzerine çiziliyor bu. Yol ver. Ters üçgen zaten biliyorsunuz. Y gibi, bakın şöyle indirirsek Y'ye benziyor. Yol ver manasına geliyor. Yani ora tali yoldur. Ana yoldan gidenlere yol ver diyor. Kamyon, kamyonet ve römorklarda yükle birlikte yolcu taşınırken hangisinin yapılması yasaktır? Yüklerin bağlanması, yolcuların yüklerin üzerine oturtulması, kasanın yan ve arka kapaklarının kapatılması, yolcuların kasa içinde ayrılmış bir yere oturtulması. Cevabımız tabii ki arkadaşlar yolcuların yüklerin üzerine oturtulması yasaktır. Biliyorsunuz yükle birlikte yolcu taşınabilir fakat ayrı bir alana oturtmak gerekiyor ve yükleri bağlamamız gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi burkulma belirtilerinden biri değildir? Şişlik, kızarma, işlev kaybı, hareket ile azalan ağrı. Cevap nedir? Şişlik olabilir, kızarma olabilir, işlev kaybı da olabilir. Hareket ile azalan ağrı diyor. Bakın dikkatli okursanız yaparsınız. Aslında şaşırtma yapıyor burada. Artan ağrı yazsaydı doğru olabilirdi ama azalan dediği için yanlış. Trafik görevlisinin hangi hareketi seri bir şekilde yapması o yönde akan trafiğin hızlanması talimatını içerir? Şıklara bakalım. Cevabımız burada arkadaşlar C seçeneği olacak. Şu gördüğünüz üzere hızlan diyor. Bununla ilgili kanalda detaylı video var. Onun için tek tek anlatmayayım ama o detaylı videoyu mutlaka bulup izleyin. Hatta uygulamanın önemli videolar kısmında da vardır.
Yukarıdakilerden hangilerinde bir taşıtın öndeki taşıtı geçmesi yasaktır? Sollama yasaktır diyor yani kısaca. Yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde, kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde ve buralara yaklaşırken. Cevabımız tabii ki okul geçitlerine yaklaşırken sollama yapılmaz. Tepe üstlerinde yapılmaz. Demiryolu geçitlerinde yapılmaz. Yani hepsi. Ayrıca buralara yaklaşırken arkadaşlar bu bölgelerde okul geçidi, görüş yetersizliği olan tepe üstleri, demiryolu hemzemin geçitleri, buralarda hızımızı azaltacağız. Öndeki araçla mesafemizi açacağız. Arttıracağız takip mesafemizi. Yavaş gideceğiz, kontrollü gideceğiz. Aşağıdakilerden hangisi sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? Yayaların isteğine göre araç kullanmak, karşılaştığı trafik kazasında yaralılara ilk yardım uygulamak, her durumda geçiş üstüne sahip olduğunu düşünmek, emniyet görevlisinin olmadığı yerde kendi kurduğu kurallara uygulamak. Olumlu olanı soruyor. Cevap nedir? B seçeneğidir. Diğerleri keyfiyet, B seçeneği olumlu bir durumdur arkadaşlar. Zaten arkadaşlar eğer ehliyetiniz varsa ya da oradan bir kazaya denk geldiyseniz polisin, mesela polis size dedi götürmen gerekiyor bunu hastaneye dedi. Zorunlusunuz bunu yapmakta. İsteğe bağlı değildir bu. Yine ilk yardım yapasınız diye size ilk yardım eğitimi veriyorlar. Bir aracın yolcu indirmek amacıyla kısa süreli durdurulmasına ne ad verilir? Durma, bekleme, duraklama, park etme. Cevap nedir? Duraklamadır arkadaşlar. Bunları basit bir şekilde anlatıyorum ben. Durma, duraklama, park etme neydi arkadaşlar? Durmada zorunlu, bak dur diyor adı üstünde, zorunlu. Yani ışık olur durursun. Polis seni durdurur, durmak zorundasın. Bir trafik kazası gerçekleşmiştir, durmak zorundasın. Keyfiyet yok yani mecburiyet var durmada. Duraklamada keyfiyet var biraz daha böyle. Buradaki gibi mesela yolcu indirmek amacıyla beklemek. Markete gidip gelmek. Bunlar duraklama, mecburiyet yok. Yapmasan da olur. Park etmede beş dakika süreden fazla olan beklemelere park etme deniliyor. Sürücüler araçlarının hızını yukarıdakilerden hangilerine göre ayarlamak zorundadır? Aracın yük ve teknik özelliğine, görüş, yol, hava ve trafik durumuna, aracın cinsine uygun hız sınırlamalarına. Cevabımız Hepsi arkadaşlar. Üçüne göre de hız sınırınızı ayarlamak zorundasınız. Şekildeki gibi yeterince aydınlatılmamış tünele giriş yapan aracın sürücüsü hangisini yapmak zorundadır? Duraklamak, araç içi ışıkları yakmak, uzağa gösteren ışıkları yakmak, sadece park ve sis ışıklarını yakmak. Cevabımız tabii ki yeterince aydınlatılmamış diye özellikle belirttiğine göre uzağa gösteren ışıkları yakacaksınız. Kendinden çok başkalarını düşünen, başkalarının iyiliği için fedakarlık yapan ve özgeci şekilde tanımlanır. Yardım etme davranışlarının bir alt kategorisidir. Yukarıdaki açıklama hangi davranış özelliğine aittir? Bencillik, saldırganlık, diğergamlık, sorumsuzluk. Kendinden çok başkalarını düşünme, diğergamlık arkadaşlar burada tanımlanan kelime. Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini kapsar. En önemli işlem olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre. Bakın, güvenli bir çevre oluşturmak. Verilen bilgi ilk yardımın temel uygulamalarından hangisiyle ilgilidir? Bildirme, koruma, kurtarma, tedavi etme. Güvenli bir ortam diyor. Koruma, kurtarma, bildirmeydi bakın bizim. Tabii ki burada korumayı tarif ediyor. Bildirmede de yüz on ikiyi arıyorsun zaten. Kurtarmada da bildiklerini uygularsın, ilk yardımda bildiklerini. Tedavi etme acil tedavi olarak bilinir. Bunu profesyonel kişiler yapıyor. İlk yardımda tedavi etmeyi de karıştırmayın. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında kavşak, tünel ve köprülere yüz metre mesafede sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması uygundur? Hızını arttırması, hızını azaltması, şerit değiştirmesi, taşıt yolu üzerinde duraklaması. yüz metre mesafede tabii ki nedir? Hızını azaltması olacak. B sınıfı sürücü belgesine sahip olan Mehmet, A iki sınıfı sürücü belgesi almak için başvuru yapıyor. Bu durumda Mehmet aşağıdaki resimde verilen araçlardan hangisini kullanmak istemektedir? Arkadaşlar cevabımız nedir? A iki. Tabii ki B seçeneği olacak. Şu D seçeneği tır herhalde o. Minibüsü kullanır. Yine traktörde kullanır, B sınıfı sürücü belgesi olan traktörü kullanır. Şu da otobüs mü? Tam resim biraz küçük görünmüyor. Onun için net bir şey demiyorum. Devam edelim. Trafik iş işaretlerinden hangisi aracın yük taşıma kapasitesine sınırlama getirir?
Şöyle indireyim şıkları. Ekrana sığmadı, aşağı doğru indiriyorum. Cevap nedir? Tabii ki C seçeneğidir. Arkadaşlar A ve B gabari, A seçeneği genişlik anlamda gabari, B seçeneği yükseklik anlamında gabari, C seçeneği dingil başına altı tondan fazla taşıt araçlar giremez, D seçeneği de uzunluğu on metreden fazla araçlar giremez manasına geliyor. Devam. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesi işlemini kapsar? Koruma, bildirme, kurtarma, tedavi etme. Tabii ki yine burada korumayı anlatıyor. Olay yerinin değerlendirilmesi diyor. Gerekli güvenlik önlemlerinin alınması korumadır. Bildirmeden bahsetseydi yüz on ikiden bahsederdi. Kurtarmadan bahsetseydi de ya ilk yardım yapılmasından bahsederdi arkadaşlar. Soru yirmi iki. Aşağıdakilerden hangisi bebeklere yapılan suni solunum uygulamasında dikkat edilecek kurallardandır? Bebeğin yumuşak bir zemin üzerine sırt üstü yatırılması, hava yolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim varsa bebeğin yutmasını sağlaması, bebeğin solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle bir dakika süreyle kontrol edilmesi, solunum yoksa ağzın bebeğin ağız ve burnunun içine alacak şekilde yerleştirilip ağız dolusu nefes verilmesi. Burada da cevabımız D seçeneği olacak. Yumuşak bir zemin diyor A'da, yanlış. Cismin yutması doğru değil, yanlış. bir dakika diyor bakın arkadaşlar. bir dakika değil on saniye olacak. Orada yanlış. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen güç aktarma organının adı nedir? Tabii ki volan, kavrama, vites kutusu, diferansiyel. Cevap diferansiyel. Arkadaşlar bu diferansiyel iki tekerin ortasında bulunuyor. Aracın virajlarda dönüş işlemini kolaylaştırıyor. Unutmayın, şaft ve aksı da sorarlar bu şekilde yine soru işareti çıkartıp. Bir sürücünün trafik içindeki istenmeyen durumlarda öfkelenmesi ve bu öfkeyi belli etmesi yerine hangi davranış göstermesi halinde daha çok huzurlu bir trafik ortamı oluşur? Hoşgörülü olması, bencil davranması, aşırı stres yapması, sürekli kornaya basması. Cevap tabii ki hoşgörülü olması. Arkadaşlar üç olumsuz bir olumlu. Bencil davranmak, stres yapmak, kornaya basmak olumsuz şeyler. Eksi. Hoşgörülü olmak artı. üç olumsuz bir olumlu olunca cevap olumludur.
Son sorumuz bu da. Görseldeki yaralıya ilk yardımcının hangi uygulamayı yapması uygun değildir? Boyun tespiti yapması, yarı oturur pozisyon alması, bilinç durumunu kontrol etmesi, yaşam bulgularının değerlendirilmesi. Yaralıya baktığımız zaman göz çevresi morarmış, ağzından, burnundan, kulağından kan geliyor. O halde bunu ne yapacağız? Mümkün mertebe hareket ettirmeyeceğiz. B seçeneği yanlış olur. Diğerleri doğrudur. Kafa travması, kafada darbe var arkadaşlar çünkü büyük ihtimal. Değerli arkadaşlar, bu testimizde burada bitirdik gördüğünüz üzere yirmi beş soru çözmüş olduk. Rastgele sınav modundan yaptım bunu. Siz de burada Sınavmatik'ten arkadaşlar özellikle şu özel denemeler ekledik. otuz altı tane burada var şu an. Daha da ekleyeceğiz. Bunları sınava girmeden mutlaka çözün. Bakın mutlaka. Bunu çözmeden hatta girmeyin sınava, öyle söyleyeyim. Yine günlük sınavları filan da çözün. Sınavmatiği filan buradan, yani rastgele deneme sınav filan. Ama şu özel denemeler çok önemli. Hepsini tek tek çok dikkatli bir şekilde çözün. Sınava gireceklere başarılar diliyorum. Eğer faydalı olduysa video size beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Faydalı değilse de beğenmeyebilirsiniz. Canınız sağ olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.